Merhaba arkadaşlar. Kripto Para'da BNB Coin'i kontrol edeceğiz. BNB Coin'de spot piyasada kaldıraçlı işlemlerde son durum nedir? Bir bakalım hemen. BNB Coin'de arkadaşlar son sinyalimiz 4 saatlik zaman diliminde daha kısa vadede short sinyal olarak devam ederken 1021 bölgesine doğru düşmeye devam ediyor. 101 bölgesine doğru düşmeye devam ediyor diyebiliriz daha kısa anlatmak gerekirse. Geri çekilmeler short sinyalle aktif devam ederken özellikle 1021 altı işlem gelirse düşmeye devam ederek 960'lar dahi görülebilir. 1021 destek noktası olarak takip etmemiz gereken bir fiyatlanmadır ve zaman dilimleri içerisinde de kırmızı mumların devam ettiğini kısa vadede görebiliyoruz. Hemen günlük grafiğe alalım. Günlük grafikte inanılmazın üzerinde güzel bir long sinyal gelmişti. Sinyal 625 fiyatlanmasından geldi. Short sinyal ise arkadaşlar bize 1321'de geldi. Bu bölgedeki kaldıraçlı işlem değer kazancı %111 iken short sinyalle beraber de düşmeye devam ediyoruz arkadaşlar. İğne atmış olduğu 860 fiyatlanmaları var. Daha önce tutunmaya çalıştığı 943 fiyatlanmaları var. BNB Coin'in 943 fiyatlanmalarına doğru şu an için bir hareketlilik içerisinde olduğunu ve short sinyalle beraber de geri çekilmelerin devam ettiğini görebiliriz arkadaşlar. Hemen daha uzun vade haftalığa bakalım. Haftalıkta ise öyle bir yerde long geldi ki 551 fiyatlanmalarında long sinyal geldi. Şu an kar %93 fiyatlanmalarında, totalde %150 değer kazanmıştı BNB Coin. Şu an için herhangi bir short sinyal uzun vadede gelmedi arkadaşlar. Long sinyal aktif devam ediyor. Haftalık grafikte yeni bir long short sinyal henüz gelmedi. Pazartesi, haftaya pazartesi açılacak yeni mumla beraber tabi sinyal takibini gerçekleştirebileceğiz. Çünkü haftalık grafikte son açılan mum kırmızıdır ve şu an içinde long sinyal aktif devam etmektedir. Ama burada dikkat etmemiz gereken, indikatörü alıp kullanan arkadaşlar için veya alacak arkadaşlar için dikkat edilmesi gereken nokta şu. Zaman dilimleri içerisinde durum nedir? Tüm zaman dilimlerinde kırmızı, şu an için aşağı yönlü hareket etme ihtimalini bizim için yüksek göstermekte arkadaşlar. Tamamen kırmızı bir halde BNB Coin'de de aşağı yönlü hareketlilik haftalık grafikte de devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar.